Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi 4. sezondayız ve 4. sezonda online'da bakalım neler yapacağız. Transfere güzel isimler gelirse yine almaya devam edeceğiz, bilginiz olsun. Onu baştan söyleyeyim. Güzel bir rakip geldi. Bakalım bu rakip karşısında neler yapacağız. Umarım böyle bol gollü, heyecanlı, çekişmeli bir karşılaşma sizlere izlettirebiliriz. Şimdi top hakimiydi. 4. sezondayız arkadaşlar. En son 5'teydik. 3, 2 gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışacağız. Online'da artık biraz sezon kasmaya, lig kasmaya başladım. Bilginiz olsun. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Birinci sezonu görebilecek miyiz arkadaşlar? Siz kaçıncı sezondasınız? Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakalım kimler kaçıncı sezonlarda neler yapıyor? Onları da bir yorum yazın arkadaşlar. Nerelerdesiniz? Onları bir görelim. Neymar diyecektim, olmadı. Ramos. Top Ramos'taysa abi o tehlike gitmiş demektir. Messi. Defans arkasına tehlikeli toplar. Bu toplar çok tehlikeli oluyor. Dakika 17 gol yedik.
Manager will be pleased with his efforts for a goal.
Ronaldo. Ha, emoji.
Let's hope for more of the same.
Tamam. Yani golü izletmekle emoji göndermek aynıdır benim için arkadaşlar. Bakın bir oyuncu peka atasözü şunu der.
And it's back to the keeper.
<laughs> Geçen bir arkadaşımız yazmış. En son videoda da söylemiştim onu. Bir oyuncu peka atasözü der ki o golü izletmeyecektin. Bir atasözü daha der arkadaşlar o. Emoji göndermeyecektin. Emoji gönderirsen böyle saplarız. Kapattığın köşeden hem de. 1-1. Lionel Messi. Güzel. Bak basmıyorum. Görüyor musunuz? O da basmıyor. Sıkıntı yok ya. Ben bastım. Burayı kendisi geçebilirdi. Geçmedi. Geçseydim birader. Ben sana bıraktım. Şimdi sinirlendi böyle. Böyle bir silkelendi, kendine geldi. Şey yapacak. Yani onun cezasını çektirecek bana şimdi. Hani izlettirdim ya. Aslında bassaydı kendi geçebilirdi ama basmamayı tercih etti. Yani ben ona bıraktım. Kendisi onu tercih etti. Yine tehlikeli bir top. Allah'tan Courtois uyandı. Ha aynen. Aynen. Kaleci boş. Pardon, kale boş. Ramos. Eyvah. Kaleciyi bir övdük. Gördünüz mü? Yaptığı hareketi. Daha şimdi ağzımı açtım. Kaleciyi bir kere övdüm.
Good distribution.
İlk eline geldiği topta attığı pasa bak. Modric. Bak havadan mavadan paslar. Akıllıca paslar, görüyor musunuz? Mbappe. Mbappe'yi de arkadaşlar sattıydık biliyorsunuz. Mbappe denk gelirse güzel olur.
Been on target.
Dakika 42. Adamda Mbappe var. 86 olmuş Mbappe. Aslında bir yandan sattığımız güzel oldu. Bizde 85'ti. 95 yapmıştık. Şimdi 86 alıp 96 yapacağız arkadaşlar Mbappe'yi. Yine ilk 11'de yerini alacak tabii ki Messi. İlk dakikalarda diyorum. İlk yarıda öne geçersek güzel olur. Uf, bacak arası. Güzel orta geldi. Geldi, geldi. Yine Messi be. İlk yarı 2-1 öndeyiz. Aynen. O emojiyi bir daha yaptırırız. Ama bu sefer tam tersine.
İzle bak. Ulan tam izle diyecektim. Ekrana bastık yanlışlıkla ya. Evet, ilk yarı son düdük geldi. 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım transfere de kim gelecek? Transfere gelen oyuncuları almaya devam edeceğiz. Tabii önceliğimiz arkadaşlar sattığımız oyuncular. Bunlar kimdi? İşte Hakimi'ydi. Ondan sonra Cuma kimdi başka arkadaşlar? Mbappe'ydi. Ondan sonra Van Dijk'tı. Bunlar yok arkadaşlar bizde. Bunları tekrardan geri almaya çalışacağız. Sandro'ya gelmedi. Pogba, Muhammed Salah, Messi oralardan, ah be bu sefer lan kalksana yerden kardeşim bak. Adamda Van Dijk da var, Mbappe de var arkadaşlar. Bizim sattığımız adamlar burada oynuyor. Sandro kafayla Courtois'ya, al kardeşim eline. Güzel. Bu kalecilerin geri pasları, kafayla atılan geri pasları eline alması çok güzel olmuş. Chiellini defans arkasına bir top, kaleci çıktı. Ah be. Böyle var ya, bir saniyeyle kaçırdık arkadaşlar. Bir saniyeyle. Lionel Messi'yi dakika 61'de alkışlatıyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Attığı 2 golle 2-1 öndeyiz şu an. Çıkardık oyundan. Onun yerine kimi aldık? Kimi aldık lan? Unuttum bak. Neymar 3 mü geliyor? Yaptık ortayı. Ronaldo. Ronaldo. Uf, direkten döndü. Tekrar Neymar, Hazard, Messi. Messi defansa kadar gelmiş yardıma. Mbappe. Onlar şimdi Ronaldo. Ronaldo sol tarafı tercih etti. Alaba var karşısında. Kim o? Neymar. Alaba geçit vermiyor abi rakibine ya. Griezmann'ı almışlar arkadaşlar Messi'nin yerine. Griezmann uzun bir top yine defans arkasına denedik ama geçmedi. Ronaldo'nun yerine Sterling. Gir lan hadi. Dakika 76. Pogba. Ondan Neymar. Neymar'dan güzel pas. Kafayla defansımız dikkatli arkadaşlar. Chiellini. Hala ilk yarıdaki skorla devam ediyoruz. Dakika 80'ler. Ronaldo'nun koşu yoluna güzel bir pas. Ama geriye döndü kalecisi. Hakimi şimdi. Bak Hakimi de adamda var ya. Ulan bizim sattığımız bütün adamlar rakipte var arkadaşlar. Ramos. Profesyonelce bir pas Ramos'tan. Şimdi şöyle bir kimleri alabiliriz? Ronaldo'yu değiştirmiştik. Sterling'i sola kaydıralım abi. Haaland'ı oraya koyalım. Dakika 85 baba. İlk yarının skoruyla hala devam ediyoruz. Valla kazananda bir değişiklik olmayacak gibi de en azından skoru bir değiştirelim arkadaşlar. Ronaldo çaprazda korner. Dakika 88. Yani birazcık zayıf şut oldu. Oha, adam 30 tane oyuncu sokmuş oyuna. Sağ köşeden kullandık korneri. Ramos kaçırmaman lazım. Ulan Ramos be. Seviyorum senin bu hareketlerini. İşte şimdi biz bu emojiyi yapabiliriz arkadaşlar. Adamın bize attığı emojinin aynısını gönderdik. Yani bir oyuncu peki atasözü der ki o emojiyi göndermeyecektin. O golü izletmeyecektikten sonra o emojiyi göndermeyecektin olarak ikinci atasözümüzü yazıyoruz arkadaşlar. Serbest vuruş avantaj dedi. Yaptı ortayı. Serbest vuruş bu sefer çalıyor hakem düdüğünü. Sarı kart.
3-1. 90 artı 2 bu ataktan sonra zaten kesinlikle maç bitecek arkadaşlar. Yani adam gol bile atsa 3-2 olur. Yine berabere bile olmayacak. Yerden pas. Varan.
That's a bit cynical, really.
Ya oğlum.
It's going to be a free kick.
Adam adım adım yaklaşıyor kardeşim. Buradan atar artık yani. Mane topun gerisinde. Mane ceza sahası çizgisinden vurdu. 3-2 oldu.
Oh, an unstoppable shot there.
Olayı görüyor musun ya?
He gave the goalkeeper no chance as he smashes the free kick into the back of the net.
Üçüncü golü atmasak Ramos'la adam 2-2 beraberliği yakalayacak 90 artı 2'de, görüyor musunuz arkadaşlar? Ve son düdük geldi. Bak hiç ses çıkmadı, gördünüz mü? Deplasmanda kazandık ya. Hiç seyirci sevinme sesleri çıkmadı. Hemen transfere bakıyoruz. Arkadaşlar baya bir maç oynadım. Baya baya bir maç oynadım. Yani 5. maçımı oynadım. Siz az önce ilk maçımı izlemiştiniz. Zevksiz geçti o maçlar. O yüzden onları yayınlamayacağım ama transfere kim geldi? Bir bakın. Transfere kim geldi? Bakın arkadaşlar. Angel Di Maria, Llorente değil tabii ki de. Görmüş olduğunuz gibi Mbappe'yi ilk maçta Mbappe gelirse transfere güzel olur demiştim. Aradan 5 maç geçtikten sonra Mbappe transferimize geldi ve kendisini tekrardan takımda görmekten mutluluk duyuyoruz. Transfer ettik arkadaşlar. Büyük oyuncu. Yani pek sevmem kendisini ama büyük oyuncu arkadaşlar. Oynayın artık. Devam. Bastık bakalım. Lyon FC diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar. 3. ligdeyiz. 3. ligde işler pek iyi gitmiyor. Görmüş olduğunuz gibi mağlubiyetimiz çok. Zorlu bir lig 3. lig. 4. ligden çıktık. 3. ligde takılacağız herhalde ama yola devam etmemiz lazım. Yani ligden düşmek istemiyoruz. Çünkü hedefimiz 3 değil arkadaşlar. Hedefimiz 1. lig. 1. lige çıkmamız gerekiyor. Yani DLS içeriği çeken bir kanal olarak arkadaşlar artık DLS'de online'da 1. liglerde oynamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Haaland eyvah adama asist yaptı.
What a great goal.
Dakika 10 adama kendi ellerimle topu verdim arkadaşlar atsın diye. O da kırmadı bizi, attı.
Players eager to get the game going again.
1-0. Yani 3. ligde gerçekten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani benden kaynaklanan sebepler belki olabilir tabii ki ama çok saçma şeyler oluyor.
And it's Ronaldo.
Sanki böyle bir şey var. Yani benim çıkmamı, maç kazanmamı engelliyor gibi, istemiyor gibi arkadaşlar bir şeyler var. Yani az önceki kafa pası mesela. İmkanı yok öyle bir pas atmam ben normalde ama bilmiyorum yani bu 3. sezonda bir sıkıntı var, anlamadım. Atılıyor, oluyor. Şimdi gel de bu maçı çevir. Mbappe transferini nasıl buldunuz? Tekrardan geri almakla iyi yaptık mı yapmadık mı? Bence tabii ki de iyi yaptık ama hani sevmeyen vardır. Onun yerine işte şunu al diyenler olabilir ama oyunun şu an en yüksek genli oyuncularından biri de Mbappe arkadaşlar. Haaland falan da var biliyorsunuz. Yani Ronaldo bile 84 öyle söyleyeyim. Bence almakla iyi yaptık, transfer etmekle. Sizler neler düşünüyorsunuz? Zaten satmıştık. Kavanozdan çıkanı sattım videosunda tekrardan izleyebilirsiniz. İzlemeyenler varsa aranızda.
Mbappe'yi geri alacağımızı söylemiştik o zaman satarken. Tekrardan kadromuza kattık. Bence güzel bir transfer oldu da 1-0 gerideyiz abi. Şimdi Mbappe'yi bırakıp birazcık şu maça bir odaklanalım. 3. sezondan düşmek istemiyorum. Çok güzel çalım. Uzaktan ve uf. Dakika 37. Neymar'ın yaptığına bak lan. Yalnız güzel gol değil mi? Çalımladık çalımladık. Üşendim ya. Ceza sahası içine kadar girmeye üşendim. Ondan. Uzaktan vurdum yani. Ondan uzaktan gol attım. Üşendiğim için. Gitmeye üşendiğimden dolayı. Arkadaşlar şakası bir yana da kaptıracaktık topu. Kaptırmamak için uzaktan çaktım. Allah'tan girdi. İlk yarı 1-1 eşitliği yakaladık. İkinci yarı çevirebiliriz. Bak saçma sapan paslar. Kapabilirsek burada. Son saniye önde girebilir miyiz? 45'te önde giriyoruz 2-1 ilk yarıya. İkinci yarıya pardon. Şaşırdım. Elim ayağım dilim birbirine dolaştı. Heyecandan. Abi 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçiyoruz ilk yarıda arkadaşlar. Maç sonu da değil yani. Güzel oldu. Defansın büyük hatasını affetmedik. Ve öne geçtik arkadaşlar. Eyvah Chiellini. Allah'tan tam yerindesin Chiellini, yoksa var ya bomboş kaleye yuvarlayacak adam topu. Şimdi sağa doğru aktarmaya çalıştık ama çok ayağımızda oyalandık be abi. Belki de şu an 3. gol atıyorduk ya. Ronaldo'ya arkadan müdahale yaptık. Kart gelecek mi bakalım. Kart gelmedi. Sadece faul vermekle yetindi hakem. Şimdi Van Dijk'tan Messi. Ahmet Salah kaptı Messi'den. Ronaldo. Solda Neymar'ı gördük. Neymar önünde boş bir alan var. Bu arkadaşı geçersek ortamızı yaparız. Topu unuttun Neymar. Kendin gidiyorsun. Hazard. Ah be, geri dönecektim ama 40 saat dönmüyor abi. Ben geri okuna yönüne basalı bayağı oldu. Sandro. Güzel orta. İndir Messi. İndiremedi. O zaman kaldır abi. İndiremiyorsan kaldıracaksın. Ronaldo, o da olmadı. Pogba uzaktan deneyeceğim, o da olmadı. Hazard sen dene lan. Of. İlla birisinden biri girecek abi. İlla birisinden biri girecek. Yalnız o vuruyor olmuyor. O vuruyor defanstan dönüyor. O vuruyor bilmem ne oluyor derken en sonunda Hazard topu ağlara gönderdi ve 3-1 arkadaşlar. 2-1. İlk yarı önde kapatmıştık. 1-0 geriden gelip biliyorsunuz. Şu an durum 3-1. Mbappe'yi koymadık. Denemedik. Deneyeceğiz arkadaşlar. Mbappe'yi her zaman transfer ettikten sonra bir denerdik. Evet biliyorum. Denemesini yapardık ama bu sefer denemesini yapmadık arkadaşlar. Çünkü 3. sezondayız. Tehlikeli sezonlardayız. Online'da lig kasıyoruz.
Bak nasıl paslaşıyor ya, görüyor musun? Maça odaklanıyorum. Konuşmakta da zorlanıyorum arkadaşlar. Beyni ikiye bölmek gerekiyor. Yani hem size bir şey anlatmak hem de maça odaklanmak gerçekten zor. Beyni ikiye bölmek lazım. Başarabiliyoruz o yüzden arada. Adam paslaşmalarına bakar mısın? Baskı kurdu ya. Adeta ablukaya aldı bizi burada. Alaba. Salah. Bir rahat nefes aldık mı? Yok. Yok abi yok. Görüyor musun? Bak. Her türlü adama çarpıyor ya. Sol tarafa at baba. Uf, çok güzel pas. 4 mü geliyor? 90+1 bu maç bitmiştir arkadaşlar. Ha 4 ha 3 hiç fark etmez. Çok çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. 90+1'de son düdük geldi. Eden Hazard maçın adamı olmuş. O golden sonra bence de maçın adamı zaten olması gerekiyordu. 3-1'de bu karşılaşmayı kazandık arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. 1-0 geriden gelip 3-1 öne geçtik. Ve ilk maçımızı da 3-2 kazanmıştık. Diğer maçları yayınlamayacağım. Zevksiz arkadaşlar. 1-0, işte 1-1, 2-0 gibi zevksiz böyle. Yani herhangi bir aksiyon olmayan maçlarda. O yüzden onları keseceğim. İlk maçımı ve bu karşılaşmayı sizlere yayınladım. Ve Mbappe transferini yaptık arkadaşlar. Mbappe transferi nasıl buldunuz? Bunu da muhakkak yorumlara yazın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.